Bugün 2 Ocak 2026 Cuma, ben Derya Efe, Avrupa Haber'e başlıyoruz. Değerli izleyenler, İsviçre'de havai fişek kaynaklı yaşanan korkunç patlamada 47 kişi can verirken çoğu ağır 115 kişi yaralandı. Havai fişek kazaları nedeniyle Almanya'da 7, Hollanda'da ise 3 kişi can verdi. Yine Hollanda'da 154 yıllık tarihi kilise havai fişeklerin yol açtığı yangınla kullanılamaz hale geldi.
Yapılan tüm uyarılar sonuç vermedi, havai fişek yasakları çok yetersiz kaldı. Yılbaşı gecesi havai fişek faciaları ardarda yaşandı. İsviçre'de kayak merkezinde yaşanan havai fişek faciası ülke tarihine gelmiş geçmiş en büyük facialardan biri olarak geçti. Yılbaşı eğlencesi İsviçre Alplerinde korkunç bir faciaya dönüştü. Crans Montana Kayak Merkezi'ndeki bir barda kullanılan havai fişekler ölüm getirdi. Ahşap tavanın tutuşması sonucu çıkan yangında 47 kişi hayatını kaybetti. İtalyan yetkililer çoğu ağır 115 yaralının tedavi gördüğünü açıkladı. Ölü sayısının artmasından endişe edilirken İsviçre'de 5 günlük yas ilan edildi. İsviçre Konfederasyon Başkanı Guy Parmelin hiçbir kelimenin yaşadığı acıyı tarif edemeyeceğini dile getirdi. Bu ülkemizin şimdiye kadar yaşadığı en kötü trajedilerden biri ifadelerini kullandı. Almanya'da alınan tüm önlemlere ve yasaklamalara rağmen 7 kişi havai fişekler nedeniyle hayatını kaybetti. İtfaiye ekipleri havai fişekler başta olmak üzere çeşitli sebeplerle çıkan yangınlara da müdahale etmek zorunda kaldı. Bielefeld kentinde 18 yaşındaki iki genç kendi yaptıkları havai fişekleri patlatmaları sonucu hayatını kaybetti. Hastanelerin acil servisleri yüzlerce havai fişek yaralanması vakalarına hizmet verdi. Hollanda'da da havai fişek kullanımı adeta vandalizme döndü. Taşkınlık yapanlar insanların üzerine, polislere ve binalara havai fişekler attı. Genç yaşta 3 kişi havai fişek kaynaklı yaralanmalar nedeniyle hayatını kaybetti. Amsterdam'da bulunan 154 yıllık tarihi Vondelkerk Kilisesi yeni yılın ilk saatlerinde çıkan havai fişek kaynaklı yangın sonucu kullanılamaz hale geldi.
Yeni yılın ilk günlerinde İsveç'te ve Mısır'da Filistin halkıyla dayanışma mesajları öne çıktı. Düzenlenen gösterilerde Gazze'de yaşanan kayıplar anılırken ateşkes ve insani yardım çağrıları yapıldı.
İsveç'te Filistin'e destek gösterileri yeni yılda da devam etti. İsveç'in başkenti Stockholm'de Gazze halkıyla dayanışma için yılbaşı kutlamasını iptal eden yüzlerce kişi Filistin'e destek gösterisinde bir araya geldi. Ülkedeki çok sayıda sivil toplum kuruluşunun çağrısıyla soğuk havaya rağmen toplanan göstericiler, yılbaşını kutlamak yerine İsrail tarafından öldürülen çocuk ve sivillerin yasını tuttu.
Gazze'de çocuklar ölüyor, hemen ateşkese uyulsun ve gıda kıtlığına son verilsin yazılı pankartlar taşıyan topluluk, İsrail'in soykırımının durdurulması ve İsveç'in İsrail'e silah satışına son vermesini istedi. İsrail'in Filistin'le yaptığı barışa uymadığına dikkat çeken eylemciler, dünya yeni yıla girerken Filistin'de soykırımın devam ettiğini belirtti. Yeni yılda Filistin'e destek eylemlerinin yapıldığı bir diğer adresse Mısır oldu. Türkiye'nin Kahire Büyükelçiliği'nde Filistinlilere destek etkinliği düzenlendi. Program Gazze'de hayatını kaybedenler için okunan Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. Etkinlik kapsamında 200 Filistinli aile Büyükelçilik konutunda ağırlanarak kendilerine gıda desteği ve yardım zarfları dağıtıldı. Etkinliğe ayrıca 100 Mısırlı ve Filistinli basın mensubu, sosyal medya içerik üreticileriyle Mısırlı ve Filistinli sanatçılar katılım sağladı. Etkinlikte konuşan Türkiye'nin Kahire Büyükelçisi Salih Şen, Türkiye'nin Gazze için kritik bir yıl olan 2026'da da Filistinli mağdurların yanında olacağını vurguladı.
Bu günlerde de biz Türkiye'de olsun, burada olsun, Filistin'de devam eden zulmü, mağduriyeti, sizlerin yaşadıkları zorlukları unutmadığımızı, unutmayacağımızı hem Türkiye'de hem burada Büyükelçiliğimizde bu faaliyetle ortaya koymak istedik. Çünkü bizim açımızdan bir vazife devam ederken vazifeyi unutarak başka işlere dalmak olmaz. Bunu vicdanımız, gönlümüz asla kabul etmez. Ya o gösteriye de
Türkiye'nin Filistin halkının refahı ve selameti için insani yardımlarını sürdürdüğünü ifade eden Büyükelçi Şen, Türkiye'nin elini taşın altına koymaktan vazgeçmeyeceğini aktardı.
Cumhurbaşkanlığımızdan, Cumhurbaşkanımızın ve aile fertlerinden, devletimiz, yetkililerinden.
Almanya'da mağdurların çoğunluğunu Türklerin oluşturduğu banka soygununun yankıları sürüyor. Dev bir matkapla beton duvarları delerek yapılan soygun tarihe geçerken zarara uğrayanların büyük çoğunluğunu Türklerin ve Arapların oluşturması akıllarda soru işaretleri bıraktı.
Almanya'nın Gelsenkirchen kentinde hırsızlar filmlere konu olacak bir banka soygunu gerçekleştirdi. Bankaların Noel tatilinde kapalı olmasını fırsat bilen profesyonel hırsızlar, alarmı tetiklemeden Sparkasse Bankası'nın müşterilerinin çoğu Türk olan şubesine girdi. Dev bir matkapla 30 santimetre kalınlığındaki beton duvarda delik açan hırsızlar kiralık kasaların tutulduğu odaya girip tüm kasaları tek tek boşalttı. Soyulan 3800 kasanın büyük çoğunluğunun Türk ve Araplara ait olması ise akıllara bazı şüpheleri de beraberinde getirdi.
Oğlumun, gelinimin altınları gitti burada. Para ne kadar içerisi varsa gitti. Ben de vardı içerisinde malım, o da gitti. Şimdi bunları kim karşılayacak?
Hırsızların profesyonel ekipmanlarla banka duvarını delerek kasalara ulaştığı iddia ediliyor. Bu sırada alarm sistemlerinin devreye girmemesi ise büyük şüphe uyandırıyor. Mağdurlar banka çalışanları ve güvenlik birimleriyle ilgili ihmaller olabileceğini savunuyor.
Böyle bankada böyle bir şey olmasına bir türlü inanamıyoruz. Koca Gelsenkirchen'de hiç polis yok mu? Burada nasıl duymuyorlar onca sesi? Bu kolay kolay yapılacak bir iş değil, hafif iş değil bu iş.
Banka kasaları için yalnızca 10 bin avroluk sigorta yapıldığı belirtilirken mağdurlar kasalardaki kaybın sigorta limitinin çok üzerinde olduğunu söylüyor. Soygunla ilgili güvenlik birimlerinin soruşturması sürerken polis bölgedeki tüm güvenlik kameralarını ve ipuçlarını titizlikle değerlendiriyor.
Fransa 2026 yılından itibaren 15 yaş altındaki çocukların sosyal medya kullanımını tamamen yasaklamayı planlıyor. Yasayla gençlerin siber zorbalık, zararlı içerikler ve ekran bağımlılığı gibi risklerden korunması hedefleniyor.
Fransa'da 15 yaş altına sosyal medya yasağı geliyor. Fransa, çocukları siber zorbalık ve ekran bağımlılığından korumak amacıyla 2026 yılında 15 yaş altındakilere sosyal medya kullanımını tamamen yasaklamaya hazırlanıyor. Avustralya'nın izinden giden bu radikal düzenleme sadece platformlara erişimi engellemekle kalmayıp liselerde cep telefonu kullanımını da kaldıracak. Hazırlanan yasa tasarısına göre Eylül ayından itibaren 15 yaşın altındaki çocukların sosyal medya kullanımı tamamen yasaklanacak. 15 yaş altındaki milyonlarca çocuk için sosyal medya dönemi kapanacak. Avrupa hukukuna uyumlu şekilde hazırlanan bu yeni düzenlemeyle genç nesillerin kontrolsüz ekran kullanımının önüne geçilecek. Çocuklar ve gençler siber zorbalık, uygunsuz içerikler ve uyku bozuklukları gibi risklerden korunacak. Uzmanlar özellikle algoritmalarla çalışan platformların çocuklar üzerinde yavaş bir zehir etkisi yarattığına ve gençleri zararlı içeriklerin içine hapseden bir döngüye soktuğuna dikkat çekiyor. Fransa bu yasayla birlikte gençlerin sosyal değerlerle barışık, ruhsal açıdan daha sağlıklı bir gelişim süreci geçirmesini amaçlıyor.
Rusya tarafından işgale uğrama endişesi yaşayan Letonya, kamusal alanlarda Rusça'ya yasak getirdi. Yeni uygulamayla kamu yayınlarında Rusça tamamen kaldırılacak, okullardaysa Rusça dil eğitimi sonlandırılacak.
Baltık ülkelerinden Letonya, Rusçanın kamusal alandaki kullanımını yasaklayan yeni bir düzenlemeyi yürürlüğe koydu. Letonya hükümeti ülke nüfusunun yaklaşık %30'unun kullandığı Rusça'ya yasaklamalar getirdi. 1 Ocak 2026 itibarıyla yürürlüğe giren yeni düzenleme kapsamında kamu yayınlarında Rusça tamamen kaldırıldı, ayrıca okullarda verilen Rusça dil eğitimi de sonlandırıldı.
Düzenlemenin azınlık hakları ve toplumsal uyum açısından tartışmalara yol açabileceği belirtiliyor. Uzmanlara göre yasak kararı Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinin ardından Baltık ülkelerinde artan güvenlik endişeleriyle bağlantılı. Uygulamanın Letonya'nın kültürel kimliğini koruma ve Avrupa Atlantik İttifakı ile bağlarını güçlendirme stratejisinin bir parçası olduğu da vurgulanıyor. Rusça yayınların ve eğitiminin kaldırılmasının Moskova ile Riga arasında yeni bir gerilim başlığı oluşturabileceği ifade ediliyor.
Almanya'da uyuşturucu ve alkol sorunu büyüyor. Geçen yıl Almanya genelinde 1 milyondan fazla kişi bağımlılıktan kurtulmak için tedavi gördü.
Almanya'da esrar kullanımının serbest bırakılması uyuşturucu ve alkol kullanımını arttırdı. Alman Sağlık Sigortaları tarafından yapılan bir araştırmaya göre hastanelerde uyuşturucu ve alkol zehirlenmesi tedavisi olanların sayısı 1 milyonu aştı. Tedavi gören 1 milyon 40 bin kişiden 720 bininin erkek, 320 bininin de kadın olduğu açıklandı. Ayrıca gerçek rakamların çok daha fazla olabileceği kayda geçmemiş vakaların olduğu da özellikle vurgulandı. Araştırmaya göre alkol ve uyuşturucu kullanımında yaşanan artışın en büyük nedeni ise esrar kullanımının serbest hale getirilmesi. Alman Sağlık Sigortası Başkanı Christoph Straub, insanlar arasındaki alkol bağımlılığının zararının bilincinin artmasına rağmen alkol tüketiminin de arttığını belirtti.
Patienten zu verbessern und das System sinnvoll weiterzuentwickeln, andererseits den Datenschutz zu gewährleisten. Die Daten wandern eben nicht auf die Server großer Amerikaner,
Alman Sağlık Sigortası Başkanı bağımlılıktan kurtulmak için profesyonel yardım alınmasının kaçınılmaz olduğu görüşünü de vurguladı.
die ärztliche Tätigkeit anders unterstützen. Aber dass die ärztliche Rolle an sich und Tätigkeit
Almanya'da internet alışverişlerinde cayma süreci 2026'dan itibaren kolaylaşıyor. Yeni düzenlemeyle tüm çevrim içi satış ve hizmet platformlarında sözleşmeden cay butonu zorunlu hale gelecek. Tüketiciler ürün veya hizmetleri kolayca iptal edebilecek ve işlemler tarihli onay mesajıyla belgelenecek.
Almanya'da internet alışverişlerinde cayma süreci kolaylaşıyor. Ülkede tüketicilerin lehine önemli bir değişiklik hayata geçiriliyor. İnternet üzerinden yapılan alışverişlerde sözleşmeden cayma süreçlerindeki karmaşıklık 2026 itibarıyla sona eriyor. Hükümet çevrim içi satış yapan firmalara iptal butonunu bulundurma zorunluluğu getiren yasa taslağını kabul etti. Yeni düzenleme Haziran 2026'dan itibaren yürürlüğe girecek ve yalnızca ürün satışı yapan siteleri değil, aynı zamanda hizmet ve finansal hizmet sunan platformları da kapsayacak. Buna göre tüketiciler satın aldıkları ürün veya hizmetleri iptal edebilecek, elektrik, internet veya sigorta sözleşmelerini de bu buton aracılığıyla kolayca feshedebilecek.
Buton üzerindeki sözleşmeden cay veya benzeri net bir ifade yer alacak ve sistemin işleyişi oldukça sade olacak. İptal butonu internetten alışveriş yapan tüm tüketiciler için geçerli olacak. Başvuru sonrası gönderilen onay mesajında işlemin tarihi ve saati yer alacak. Böylece tüketici cayma işlemini belgeleyen yazılı bir kanıta sahip olacak. Yeni düzenlemede mevcut 14 günlük cayma hakkı aynen korunuyor ancak finansal hizmetlerde kamuoyunda süresiz cayma hakkı olarak bilinen uygulama kaldırılıyor. Yasa taslağının yürürlüğe girebilmesi için Federal Meclis ve Eyaletler Meclisi onayı gerekiyor.
Almanya'da taşımacılık sektöründe yaşanan şoför krizi giderek büyürken kamyon sürücüsü açığının 120 bine ulaştığı açıklandı. Artan personel eksikliği nedeniyle nakliye firmalarının sipariş iptalleri yaptığı ve araçlarını trafikten çekmek zorunda kaldığı belirtiliyor. Sektör temsilcileri olası bir tedarik krizi riskine karşı hükümetin acil önlemler almasını istiyor.
Almanya'da taşımacılık sektöründeki personel krizi derinleşiyor, ülkede kamyon şoförü açığı 120 bine ulaştı. Artan personel açığı nedeniyle ciddi bir darboğazla karşı karşıya kalan lojistik sektörü kritik bir eşiğe gelmiş durumda. Sektör temsilcileri tedarik zincirinde yaşanabilecek olası krizlere karşı uyarılarda bulunarak hükümetten acil önlemler alınmasını talep ediyor. Şoför eksikliği nedeniyle birçok nakliye firmasının araçlarını trafikten çekmek veya siparişleri iptal etmek zorunda kaldığını belirten temsilciler, artan personel maliyetlerinin sektörü zorladığını vurguluyor. Bu durumun bazı şirketlerin yeni ihalelere katılmaktan vazgeçmesine yol açtığı da ifade ediliyor. Her yıl yaklaşık 35 bin sürücünün emekli olduğuna dikkat çeken sektör temsilcileri, emekli olanların yerine yeterli sayıda yeni personel alınamadığını belirtiyor. Bu tablonun önümüzdeki yıllarda lojistik sektöründeki tedarik krizini daha da derinleştireceği öngörülüyor. Öte yandan olası bir Rusya saldırısının krizi büyütebileceği uyarısında bulunan temsilciler, yabancı pasaportlu sürücülerin ülkelerine dönmeleri halinde Avrupa genelinde ciddi bir şoför sıkıntısı yaşanabileceğini dile getiriyor. Sektör temsilcileri çözüm olarak hükümete vize süreçlerinin kolaylaştırılması çağrısında bulunurken, Avrupa Birliği dışındaki ülkelerde alınan sürücü ehliyeti ve mesleki yeterlilik belgelerinin Alman veya Avrupa standartlarına uygun şekilde tanınmasına olanak sağlanmasını talep ediyor.
Evet, Avrupa ve dünya gündemini aktardık ancak bülteni kapatmadan önce hatırlatalım, bize ekrandaki WhatsApp ihbar hattımızdan ve sosyal medya üzerinden ulaşabilirsiniz. Değerli izleyenler, bu arada ATV Avrupa 5 Ocak 2026 itibariyle HD yayın kalitesine geçiş yapacaktır. Yayınları kesintisiz bir şekilde izlemek için de yeni yılda kanal ayarlarınızı ekranda göründüğü şekilde güncellemeniz yeterli olacaktır. Değerli izleyenler, çok daha güzel ve keyifli haberlerle yeniden görüşebilmek dileğiyle mutlu akşamlar.